Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Asil de yanımda hatta.
Basıyorum.
Neredesin lan? Lan neredesin? Ne oynuyorsunuz? Gelin gelin.
Basıyorum ben şu an.
Neredesin lan? Gel yanıma. Yanıma ilk gelen Asil'dir. Aa başladık lan. Asil neredesin? Asil yukarıda kaldın lan. Ben başladım. Onu kim bu? Aa. İşte.
Buraya gelebilirsen.
Geldim şimdi sizin oraya galiba. Hadi artık be. Lan gelin artık buraya.
Sen bakıyorsun da abi. Hayata bakalım.
Tamam sen şeyde dur. Komple ee, neydi böyle pembe var. Komple oldu dur. Orada sen bir sürü dur tamam mı? Ben sizi buraya getirmeye çalışayım ya. Gel lan. Ne var lan? Çık koyma. Buraya birileri gelecek şimdi. Ben gideyim sana.
Ben tuttum kendimi abi.
Tamam tuttur bir sürü tuttur. Ben neredeyim?
Ben, ben kendimi.
Siz neredesiniz lan? Pi yukarıda mısın sen? Neyse ben gidiyorum.
Şuna baksana ne?
Lan yukarıda gözükmüyorsunuz. Neyse dur. Şunu şöyle koy. Bir checkpoint'imi daha alayım. Agacım burayı kırmaya çalışmışlar.
Bakın tutacak.
Aa, ben ne yaptım? Burada kaldım. Burada kaldım. Önümü kapattım.
Lan
Geri zekalı mıyım?
sen kelime.
Gel gel. Gelmiyor mu? Lan aşağıya düştüm. Öldü lan, ben bu oyunu sakın basatıp senin yanına geleceğim. Neredesin? Geleceğim şimdi senin yanına.
Lan nasıl
Ne yapıyorsunuz lan siz? Dostlarıma ilk gelen Asil'dir. Hepiniz nereden geliyorsunuz oğlum? Kim Asil? Asil'i ben tanıyorum. Bu, bu Asil sen. Nereye gidiyorsun? What the? Bu ne lan? Ay yanıma ilk gelen Asil'dir.
Ya senin ben gerisini... Dur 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 dur. Ne yazıyorsun sen de dur. sekiz sekiz altı üç tamam. Gel peşimden sen benim. Gel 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 gel. Gel, adamların hepsi checkpoint'ta duruyor. Biz de gidelim. Adamların hepsi bana vuruyor ya. Kim bana vuruyor oğlum? Kim vuruyor lan? Abi sizin ben... Kimsiniz lan siz? Abi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Merhaba kesin.
Selamun aleyküm.
Göreceksin.
Selamun.
Kardeş neredesin?
Sen kimsin lan?
Kendi yanımda.
Aa, yukarıda bir şey çıktı bir sürü durunca. Gideceğiz biraz sonra galiba. Sen de mi gideceksin? Aa, kim vurdu bana? Vurmayın.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum var ya seni.
Küçük.
Yeah. Kaptı. E, oğlum herkes gitti. Biz kaldık. Vurma lan. Gel lan, herkes gitti oyundan. Sonra biz kaldık biz. <laughs>
Kim geliyor kim geliyor?
Benim ya.
<laughs> Nasıl vuran canı gidecek.
Lan! <laughs> Vurmayın. Oyna biz ne yaptık lan? Pataklayalım şunu, hadi hadi. Yani ben gelen nasıl yedin? Yeah. Vay. <laughs> No. Kaptı. Yani var. Oğlum az, az önce az önce senin ekranına baktım. Az önce ekranına baktım var ya, bir adam daha gitti. Bir adam daha oyundan çıktı bak.
Ne var lan?
Köşeye gitti. <laughs> Oyundan böyle çat diye çıktı ha. Lan ne vuruyorsun? Oğlum senin ben. Oğlum bak biraz sonra parkura gideceğiz. Bana vurma tamam mı kardeş?
<laughs> Lan oğlum nasıl gidiyorsun? Hadi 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 gel çizgide durak kanka. Gel oğlum çizgide durak. Bak vurma bak vurma. Oğlum vurma dedim. Hadi duralım çizgi bak. Komik değil. Tipine. <laughs> Hadi hadi.
Oğlum gel basmayın ya.
<laughs> Benim de canım azaldı bu arada.
Ya vurma vurma.
<laughs> Tamam vuracağım. Gerek kaç. Aa, canım azaldı. Geberdin ki sen. <laughs> What the
Oo.
What the Lan neredesin o? Oha neredesin?
Düştüm onda çok komik.
Lan nereye gitti? Öyle pek basmayayım. Kim bana vuruyor lan? Lan birisi bana vuruyor.
Ya bir kere bir şey oldu böyle yaptım ya sonra. Var tamam.
Oğlum oyunda geri gel lan. Neredesin oğlum?
Bir daha ben öldüm abi. Bir daha tekrar bakalım.
Oo sekiz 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 altı üç gitmiş suya. Sen misin lan o?
Çok komik. Arkadaşlar bir kişi var komik oyun oynuyoruz.
Ya birisi bana vuruyor. Hangi gerizekalı vuruyor ya? Oğlum oyunda hiç kimse yok. Bana vuruyorlar. Girin hadi oyuna girin. Oyuna gir. <laughs> Lan oyuna takıda geri girin.
Lan vurma oğlum neden diyorsun? Bir daha sen tekrardan ölüm orada.
Ya tamam oğlum. Oo benim canım yarım kalmış. Vurma bana da. Bana da vurma. Bana da bana da. Vay ne güzel de saksı söylüyorum ha. Bana, buna da gel. Git lan. Ben çizgimde duracağım ya. Ben çizgide duruyor.
Başım. <laughs> İnsanlar.
<laughs>
Ne diyor?
Yüz, yüz bin durma burada.
Diyor.
Oğlum duracağım lan. Oğlum video ya. Oğlum şurada gidemedik ha kanka. Videonun bir araları mı var?
Al diyor.
Oyunun ara araları mı?
Al.
Bana bana bana.
Ama dur, yukarıda bana bir şey gösterdi.
Bana bana bana.
Tamam dur burada, çizgide dur o zaman. Gideceğim şimdi. <laughs>
<laughs>
Ben de seni görüyorum.
Bul.
Gole bas
Bul.
Lan gel, gidemeyeceksin, gidemeyeceksin.
böyle yapayım. Ya vurma oğlum.
Oğlum gel buraya.
Gel.
Oha.
Geldi mi?
Lan. <laughs>
<laughs> Tekrar video bas.
Ananı. Bunun ikinci partını çekelim. Görüşürüz.